Neden kadınlarla bazen bağını koparmalısın? Bu konuyu tam olarak öğrenmeye başlamadan önce şu fikir sana mantıksız gelebilir. Bir kadınla bağ kurmanın yanı sıra bazen o bağı da koparmamız gerekir. Evet, çünkü çekim ve romantik aşk insanlarla başka türlü ilişkiler kurduğumuzda mutlaka gerekli olmayan bir gerilim unsuru gerektirir. Eğer senin için doğru kadınla uzun vadeli bir ilişki istiyorsan o senin hava ve sudan sonra en iyi şey olduğuna karar verene ve dışarıdaki diğer tüm erkekleri unutana kadar aranızda devam eden dostça bir savaş vardır. Ve bu süreç çoğu şeyi doğru yaptığını varsayarsak genellikle 1 ila 3 ay sürebilir. Bir kadınla yakınlık kurmamız ve onu kendimize çekerek herhangi bir bağ oluşturmamız gerekmekle birlikte eğer onun çekiciliğinin artmasını ve bize derinden aşık olmasını istiyorsak onunla olan bağımızı da kesmeli ve onu biraz da kendimizden uzaklaştırabilmeliyiz. Bu olmadan duyguları solacak ve ona deneyimlemek istediği tüm duyguları verecek daha ilginç birini arayacaktır. Bu arada arkadaşlar, bildiğiniz gibi Kadınları Elde Etme Sanatı adlı e-kitabımı çıkardım ve indirimli satışı bitti. Fakat bu cuma günü indirimler başlıyor. Ben de bugünden itibaren hafta sonuna kadar kitabı tekrar indirime sokuyorum. Almak isteyenler bana mail atsın. Mail adresimi videonun altına ve yorumların başına koyuyorum. Tıpkı bir kadınla yakınlık kurmanın çoğumuz için zorlayıcı olabileceği gibi çoğu erkek de bir kadınla bağı ne zaman koparması gerektiğini ve onu doğru bir şekilde nasıl uzaklaştıracağını genelde tam olarak bilmiyor maalesef. İşte bir kadınla bağı ne zaman kesmen gerektiğine ve bunu doğru yaptığında onun sana karşı ilgisini nasıl arttırdığına dair bir örnek. Birçok erkek bir kadınla ilk randevudayken kadının söylediği her şeye katılır. Ve eğer onunla pek çok ortak noktaları varsa sürekli şöyle şeyler söyler. Aman tanrım, ben de, vay be, çok ortak noktamız var. Bu herhangi bir heyecan, gerilim ve çekim yaratmaz. Yani bunun yerine bir erkek kızla gerçekten aynı fikirde olmadığında yanlış olduğunu veya karşıt olduğunu söylemeden gerçek fikirlerini belirterek ilişkiyi bozmalıdır. Hatta bir kadınla pek çok ortak yönünüz olsa bile aranızdaki bağı zaman zaman koparmanızı size tavsiye ederim. Çünkü gerilim olmadan çekim olmaz. İlişkiyi bozduğundan ve bir noktada biraz gerilim yarattığından emin olmalısın. Aksi takdirde herhangi bir kıvılcım olmayacaktır. Anlaşıldı mı? Evet, cazibeyi yaratan işte bu gerilimdir. Sadece onunla bağ kurmak değil. Her ikisine de ihtiyacımız var. Peki bazen bir kadınla aynı fikirde olmamak, onunla ne kadar çok ortak noktanızın olduğunu vurgulamaktan onun için neden çok daha çekici olsun ki? Bunun böyle olmasının birkaç nedeni var. Her şeyden önce çok fazla aşinalık çekiciliği mahveder. Bu nedenle bir kadınla 20 yıldır beraber bile olsan tuvaleti kullanırken mutlaka kapıyı kapatmalısın. Çok fazla aşinalık küçümsemeyi besler ve çekiciliği ve olumlu duyguları yok eder.
İkincisi, her zaman onunla aynı fikirde olduğunda bunu öyle olmasa bile onun onayını aradığın şeklinde yorumlar. Ve eğer onun onayını arıyorsan bu onun seviyesinde ya da üstünde olmadığın ve muhtaç olduğun anlamına gelir. Ya da bilinç altında davranışlarını bu şekilde yorumlamasına neden olur ki o zaman kız senden etkilenemez. Üçüncüsü, bir kadın kesinlikle kendisiyle çıkmak istemez. O seninle çıkmak ister. Masaya benzersiz bir şeyler getiren biriyle çıkmak ister. Ve senin kim olduğunu ve nerede olduğunu bilmek ister. Her zaman onun düşündüğü ve istediği şeye uyarsan seni tanıyamaz ve sana güvenemez. Nerede durduğunu bilemez. Ve son olarak eğer gerçek fikirlerini onunla paylaşmıyorsan ve gerektiğinde ona karşı çıkmıyorsan dünyaya nasıl karşı duracaksın ve onun ve muhtemelen ailenizin sana ihtiyacı olduğunda onları nasıl koruyacaksın ki? Ona karşı tavrını dünyayla başa çıkma biçimin olarak yorumlar. Bu nedenle ona karşı güçlü olduğunda ve bir konuda kararlı olduğunda kısa vadede belki sana kızabilir ancak uzun vadede sana daha çok saygı duyacak ve bir partner olarak sana daha çok çekim hissedecektir. Bu konu hakkında e-kitabımda çok daha detaylı bilgi ve örnek veriyorum. Söylediğim gibi satın almak istiyorsanız bana bir mail atın. Mail adresimi videonun altına ve yorumların başına koyuyorum. Hadi size kolay gelsin.